Aral şu eski arabaları koltuğun altına kol arıyor. Bilmiyormuş ki hayatın ekmeğini.
Bak şurada boşluk var, o boşluğu alabilirsin. Bekle bir dakika.
Gel.
Arkadaşlar bir alın motorları.
Damat. Gelin.
Saksı içeride.
Abaz bayrağı. Ekip. Düşüncelerinizi alayım.
Çok heyecanlıyım. Bu bayrağı taşımakla gurur duyuyorum. Ne bayrağı bu?
Peki. Teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi alayım.
Merhabalar, ben Ömer.
Ergün.
Ben bunlar gibi serseri motorcu değilim. Ben arabacıyım.
Evet, biz ailecek hanımlarımızla geldik.
Abi araba geliyor.
Üstümüzden, başımızdan anlaşıldığı gibi.
<laughs> Duygu düşüncelerinizi alayım.
Ben halkların özgürlüğünden yanayım.
Bir de size tutalım. Serseri işte böyle.
Evet. Ben kargocuyum.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Kargacı.
Ben bir şey daha söylemek istiyorum. Mumdan çıkmış yangın. Dedeye sahip çıkalım.
Tövbe estağfurullah. Tanju Bey, hislerinizi alayım.
Valla bu mutlu günde Alo.
Bak adam nasıl kameraya oynuyor. Direkt kameraya baktı ya.
Tabii ki de bu Haluk mutlu günde onu yalnız bırakmak olmazdı. Burada kardeşleri, dostları İstanbul Motor Kulübü olaraktan hep yanındayız. Daim yanındayız. Abhazya.
Bravo. Sizin alayım görüşlerinizi Yalçın Bey.
Her şeyden önce burada sizinle olmaktan çok mutluyum. Hepinize çok teşekkürler.
Harika. Harika. Arol Bey.
Yok ben getireyim.
Arol Bey. Düşüncelerinizi alayım.
Beni evlendirin, beni evlendirin.
Tövbe estağfurullah.
Sebep?
Evet. Sıra sizde. Sizin düşüncelerinizi alayım.
Allah yardımcısı olsun güzel kardeşim.
Evlenen arkadaşın mı?
Nasıl?
Evlenen arkadaşın mı?
Evet.
Peki.
Buralarda yakında olsaydı keşke.
Çok yakışıklısın damat.
Ben diyorum ayaklık sağ.
Kaçakçısı belli oldu.
Oğlum birisi yüzüğünü takıyor. Siz göremiyorsunuz, ben görüyorum.
İşte biz de senden gazı alarak da.
Evet, bir boşaltırsak şimdi fotoğraf çekelim.
Aman abi dikkat.
Bayrakları olabildiğince öne, bayrakları.
Olabilir, belgesel gelecek diyorlardı çünkü.
Reis de sıkıntı abi. Fotoğraf makinede olsa. O yüzden sana bayraklar.